Epeydir de ivern oynamıyordum bak. Güzel oldu. Hallettin mi abi sen?
Efendim?
Hallettin mi? Bağlandın mı?
Bağlan.
Şu sesi bir düşüreyim.
Amına koyayım.
Ne harika bir gün.
Yakalandım.
Keşke yaban üzümü burada olsa.
Benim karşımda kim var? Konkon.
Hiç bilmiyorum.
Korktum lan.
Terk.
Diyor lan.
Haydi go go.
Salam çekerek tutuyorsun.
Öyle.
Aa, adamların adamların red'i çalabiliriz arkadaşlar.
Sen ne oynuyorsun Murat?
Ivern abi. Dur dur bekleyin.
Ay, ay.
Gelin ya çalarız gelin. Beni kollayın, beni kollayın yeterli. Zaten bir çarp atacağım alacağım direkt.
Z de geldi. Oo.
Tamam tamam. Dur, çok kovalamayın. Aynı kişiye dalmayın. Bunları çekecek mi bu?
Gözlerim yeniliklere açıldı.
Sanki adamların maviden başlasak daha iyi. Şuraya gelebilecek gelsenize. Şuradan beni kollayın. Şuraya gelin. Mustafa senin canın az amacı. Biraz dikkat et.
Hadi bakalım kim ölecek?
Lan ben buraya geçeyim.
Bunu ben hemen alacağım.
Beni tanıyorsun Korkabuk.
Hadi go. Anahtar teslim cinayet.
Hı, yok.
Bu kadar.
O da senin red'e gelecek Murat.
Ee, evet.
Direkt mavi direkt yaparsan yetişir abi.
Gelecek. Çağrı attık da altmış saniye
Dostum,
Yanlış mı?
sonra gelecek.
acayip benziyorsun.
Sanki adamların maviyi çalsam daha iyi.
Kadarını Gronk da yavaş öğreniyor.
Epeydir ivern oynamayınca unut.
Parıltım. Bakalım bugün nasıl maceralara atılacağız?
Ne oldu be? Hı.
Merhaba.
Güzel. Galiba bana yetmeyecek.
Ördekler bugün ne planlar yapıyor acaba? Biraz kuş yemi bulayım.
Ben çok mu önde oynuyorum, bana mı öyle geliyor ya?
Sanki abi sanki. Biraz geri oyna abi. Lilia sana gelebilir.
Şunu da alayım çıkacağım ben.
Sadece güneşle yağmurun büyüsü bana yeter.
Hadi be.
Ben de diyorum niye hasar vuramıyorum? Elektrik verle girmiş.
Hadi be canım. Güzel.
Lilia burada.
Lilya orada aynen. Ben üstteki yengeci alıyorum. Güzel aldık. Daha kendi mavimi almadım ya. Alacağım ama şimdi. Kaç abi kaç, aman diyeyim, o bir daha dönerse keser seni.
Akıllı olmasını aklım almıyor doğrusu.
Kesemez daha ya.
Ee, Lilia bak bu yengeci alıyordu bot.
Söz sonra oynayacağız.
Gidelim oynayalım, basalım üstüne ya.
Burada.
Verdiğin güç için
Uçurum da var.
Çok güzel. Onu ben alayım. Ellemeyin onu.
Bir tane daha olursa
Bunu mecbur çarpmalıyız. Ben de çarpatmayabilirdim de neyse. Bitteyim bakalım. Dön. Ulan çok güzel tutturmadım mı be?
Güzeldi kanka.
Tabii sen önce sen de aldın da.
Sırtlan gibi kahkaha at ki dostların yanına üşüşsün. Biraz da canım.
Basıyor musun ona?
Yo, şöyle bir canını indireyim dedim de beceremedim. Olmadı.
Tamam.
Helal bot de ne yapıyorsunuz?
Günler hiçbir zaman gerçek anlam.
Minyon kuleye vurduğunu fark edemedi galiba.
Olsun.
Sen ne yapıyorsun Zed ya?
S S.
Murat Zed'e bir tur daha geleceksin mi?
Gibi görünüyor.
Geleyim. Alamıyoruz.
Ya da gerçi base atıyorum ben. Tamam.
Akif abi senin de paran olmuştur ha. Beyaz atmamışsın bayağı.
Yazıyorum şimdi. Hmm. Hmm. Yine öyle bir şey işte.
Bitkilerin kokusu.
Midnight'e geldi, belki Flash'e de gelmişti Zed'in.
Ha sikeyim be. Bir tane daha minyon kestirmişim ya.
Zed yok, Zed yok.
Tehlike kol geziyor
Bot yani muhtemelen Jhin, Jhin sıkıntısı.
Tamam burada burada Midnight.
Şey birbirine acayip bağlarla bağlı.
Yanlış rüne girdim ben de ya. Samira'nın rünüyle girmişim.
Fark etmez. Conqueror'da iş yapar abi her türlü.
Ya yapıyor da şey. Neydi o? Hani atlamalı zıplamalı şey var ya. Hani şeyden çıkınca.
Aha beni gördü ya. Gördü. Şey gördü arkadan.
Şöyle ayaklarımı
Tamam vardı var ya.
Lilia gördü.
Tamam bakalım.
Pussy gibi oynasın.
Nasıl?
Bir de ayakkabı
On hmm, beni şimdi zorlayabilir.
ayakkabı alamadım. Ben gene buradayım. Gelsin atla sen direkt.
Tamam.
Çok güzel. Ee, de menzil yetmedi.
S S S S.
Kanka o gelmeyecek. O böyle oynayacak sürekli.
Ya benim bir de ayakkabım yok. O sıkıntı da. Oh güzel vurdu ama. Benim ayakkabım yok. Ayakkabım olsa. Ha erik dalı var. Erik dalı var gel. Hazır koridorda.
Ejder'e alabiliriz aslında.
Zed yok.
Gelin oynayalım. Ha vartlı ama.
Altı olayım abi istersen de. Biraz bekle. E, alalım mı? Alalım.
Alırız ya. Almalıyız yani. O vardı kessem. Kaçma kaçma Mustafa. <laughs> Ben de orada şey yapıyorum. Ay herif ölmüş. Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Ay.
Neyse. Görev tamam. <laughs> Önemli olan görev.
Ben kaçsam ya.
Hadi bir tane vuracaksın ya.
Ben
Bir tane lan ne? Bıraktı adam ya.
Neymiş lan o? Ana canım mıymış?
Size de
Ölmeyince ölmüyor. Yapacak bir şey yok.
altı olsaydım çok güzel oynardık orayı.
Geliyorum ben bu arada.
Ben de altı değildim. Ben de altı değildim. Helal Akif abi bakıyorsun ha.
Ha yeni başlıyorum Murat, daha bekle ya.
Yeni başlangıç mıydı? Ha tamam.
Yok canım.
A- alın teri.
Bak emek var, görüyor musun? Direkt emek. Emeğin karşılığı.
Tabii canım.
Haram maram yok yani.
Tabii canım. <laughs>
Geliyorum, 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 geliyorum. Asist alamadım.
Düz vuruş öldü. Ben yani o da vuracağını tahmin etmiyordum.
Aman abi. Flash'ın varsa at acımı. Ne? Tamam.
Yok gerek yok.
Sana var.
Aman yok.
Var var. Tamam. Hiç dönme abi. Hiç dönme. Hiç dönme. Dönme. Beni dinle dönme. Dönme.
Ya Murat sakin ol.
Dönme. <laughs>
Sakin ol.
Murat bana gel Murat. Bana gel Murat.
Geliyorum. Geliyorum. Oğlum sen dört iki sana niye geleyim ya?
Sakin ol.
Allah Allah.
Zed'de kesmek için.
Gel gel bunu Akif abi sen al. Neyse. Sen alma. Sen alma.
Ben alırım vallahi çocuğum. Zed yok bu arada midde.
Ya.
Kesin ben de amına koyayım.
Kaç kaç abi. Abi o canlı durma. Ölmek için çabalıyorsun ha.
Şurada durayım da. Çıkıyorum işte.
Mustafa geleceğim. Dayan.
Yeryüzünde
Altı olsak keseriz biz bunları da. Eğer bir ultimi boklamazsa.
Siz daha altı değil misiniz lan? Sen beşsin, A D C'nin yedi level, Allah kahretmiyor Mustafa.
Galiba göt gezdiriyorum sporlara.
Sen lane'den de çıkmadım ama
Ben geldim de öylesine geldim yani.
selam verip çıkacağım.
Zıplayan çalılar çok hoşuma gidiyor.
Dalma sakın.
<laughs>
Belki
Tuttum diye dalma.
O şey var değil mi?
Şu minyonları hızlıca kessek ya, adamlar görüyor yani bu çimi.
Tedirginlik var, alacak.
Bunu sadece öylesine daldırttırdım.
tomurcuk kendiliğinden
Ölüyor lan herif. Hayda, Mustafa güzeldi ama ben öldüm. Sanki sanki dalmamalıydık, neyse.
Ben de öldüm.
S S arkadaşım.
Abi orada bir dakika ya.
O niye ölmedi?
O
O sen o oraya ulti attın. O niye ölmedi?
hayır, ulti, ulti açtı.
Kim? Tarik mı?
Evet, şey Xayah.
Ha, Xayah.
Ulti aç
Xayah.
okyanusta yok olmak hiç
şey oluyor ya. Hasan e,
Anladım anladım.
doğrusu.
almaz hale geliyor ya.
Kırlarda kaybolmak.
Anladım.
Bazen muhabbette kayboluyor.
Ama aslında yetişmesi gerekiyordu.
Akif abi ölüyor Akif abi.
O
Akif abi kaç. Akif abi yetişemezdim zaten sana da. Orada.
Ah be, ölmeden önce deseydin keşke onu.
Gözünün peşinde
<laughs>
Lilia Lilia buraya geliyor.
Abi hiç görmedim ya. Ultisi yok ama.
Uğur böcekleri tılsımlarla arkadaş olsa keşke.
Ya ikisini de keserim de.
Abi Zed de yok, dikkatli ol ama.
Keşke baştan deseydin. Abi yardım deseydin var ya, uçardım oraya.
Abi zaten bir baktım ölüyorum dedim direkt abi ölüyorum diye.
Her nehir okyanusa kendi yatağından ulaşır.
Zed yine yok.
Ben biraz pasif kaldım ya. Böyle boş boş geziniyorum sağda solda. Sadece orman kampı alıyorum.
Nerede, nereye gidiyor ben anlamıyorum. Salak mı bu?
Zıp zıp yarışına vakit yok Ron. Patateslerinde gözü var.
Geldim.
Kanka o adam öldü zaten ya.
Öldü öldü. Ben şuraya böyle gereksiz çimenler atıyorum.
Eyvallah.
Bot lane öldü. Akif abi ona kule altı girsek ikimiz birden ölür müyüz diyor.
Onları gıdıklamaya bayılıyorum.
Yok ya, alırız. Şurayı ben hemen itiyorum.
Oo, canı çokmuş onun.
Ben onunla oynamıyorum ki. Kuleyi almaya oynuyorum.
Tamam. Ben de ölüyordum.
Geldi.
Bunu alamayı abi çok vurdu. Ben kuleden yedi koş olmadı. Aha.
Mesela burada sevimli bir
Bak beleş haram şey vardı.
Almadım almadım ben almadım.
<laughs> Gördüm.
Aha. Dur bakayım.
Geleydim bak. Orada haram şey vardı lan.
Oraya orayı gördü.
Barikat vardı.
Lilya vardı. Son anda fark ettim ya.
usul usul.
Hala orada o pezevenk.
Gördüm ben de fark ettim de.
Çiçeklerin canını yakmayın.
Sen orada dikkat et abi. Bizim Pantheon ne yapıyor?
Bizim Pantheon mınçıklıyor dedi.
Gel seni bilsin.
Hayda.
Abi geliyor
Tarık geliyor.
Ah, ananı bacını sikeyim ya.
mu?
Ananı bacını üç saniye var.
Tarık mı geliyor?
Tarık peşimdeydi.
Gibi koşar.
Zayat.
Oğlum ölmeyin ya. Geliyorum.
Murat!
Geldim dön. <laughs> Tamam.
Basamadım ya. Amına kodumu flash'ına. Salak gibi şey alacağız diye öldüm ya.
Bunun gibi bakacağım.
Üçüncüyü aldım ama olsun.
Doğanın koruması.
Murat alırız.
Geldim, geldim.
Alır mıyım? Go go. Mustafa da geldi go.
Orman hepimizi korur.
Aldık şu an. Ölüyorum amına koyayım. Ay niye öldüm? Ya Ignite öldüm.
Çık çık çık. Zorlama Mustafa çık. Sen de çık mı? Çıkabiliyorsan Mustafa çık.
Ay, tamam abi.
O çıkalım. Mustafa'cığım sen ne yapıyorsun? Çıksana.
Oğlum çık diyoruz lan. Çık çık. Amına koyayım bir söz dinle la.
<laughs>
Ey Allah'ım ya Rabbim la. Oğlum çık diyorum gidiyorsun ölüyorsun ya.
Mustafa şuradan gidiyor.
E, Q atıp geri dönecektim. Abi öldü zaten.
Bir hayat
Ben de hareket hızını kısaltı şey yaparım.
Ya bir de bende kefaret yoktu.
Falan.
Çimenler ayaklarımın altında kovulur.
Zed'in de Ignite öldüm. Abi sen onu geçersin. Hadi helal.
Helal be.
Akif abi burayı da sen al.
Oğlum da
Gel gel bak burada red var gel.
tamam, ellemeyin geliyorum.
Ha dur. Bir, birazdan alacağız.
Akif abi yok haberin olsun.
Gelsin onu da keseriz ya.
Bu salakların bot kulesi gitmiş mide geliyorlar. Bunlar harbi salak ya. Bu çocuk oynamayı bilmiyor.
Şu kuleyi hemen alıp geliyorum. Ee, şey ellemeyin.
Tamam tamam.
Geliyorum lan Zed kaç. Sana dedim ki kaç.
Abi gel bak işaret çıktı, bunu alman lazım. Ha da ama şey bunu onu onu başkası alsın.
Help me, help.
Ne oluyor?
Geliyorum, geliyorum.
Allah. Ölmeyin. Ben de geldim. Ben de geldim. Mustafa ölme.
Wukong yok. Wukong yok.
Güzel.
Wukong burada.
Hadi bir tane daha.
Ölmedi.
Lan sen de mi öldün?
Beynimiz yok ya.
Beynimiz soloyu açıyor da.
Ben gayet iyi takılıyorum burada valla.
Ben kaçar mıyım? Onu merak ediyorum.
Maceralara atılacağız.
Abi red'i almadım.
Kaçarsın abi. Ben
Gidiyorum gidiyorum. Şimdi almaya gidiyorum.
Wukong
Mavileri varken.
Hala da kovalıyor. Helal olsun herif yani. Beyze kadar yürüdüm neredeyse. Abi benim tutsan ne olur, tutmasan ne olur.
geldim abi. Geldim.
Mustafa hiç bana güven vermiyorsun ha.
O zaman oynamam Murat. Sen de Mustafa'yla. <laughs>
Oynamayacağım
Geldi.
Düşmanı olsa korkunç.
zaten. Gidiyorum.
Oğlum Red nerede?
Gitti abi, sen onu alana kadar o gitti.
Kime gitti?
Bana blue ver Murat.
Sana gelmiş bak.
Bana blue ver Murat.
Bunu sen on yedi saniye sonra alabilirim. E, İstersen o zaman alalım aynı.
O zaman aleve alalım mı? Yapışın ona. Yapışın ona. Headshot.
Güzel. Siz başlayın. Geliyorum ben.
Ördekler bugün ne acaba?
Dur bakayım. Dur şimdi şunu alayım da öyle gidelim.
Bilsem ki bir daha hiç
Biraz geç attım.
Headshot.
dönmeyecek.
Burada
Maviyi al. Pantheon.
Sadece güneşle yağmurun değil.
Alıyorum.
Gelir şimdi Jhin alır. Helal abi.
Bırakmam.
Ya ben size diyorum daha bu başlangıç diyorum ama siz dinlemiyorsunuz.
Biz bir vadi de mi alsak acaba? Abi, abi
kuleden
Sen bana yardıma hiç sen sen bana hiç yardıma gelmedin.
gel sana vadi gel gel sana vadi vereyim gel.
Ben sana niye geliyorum şimdi?
Aşk, aşk olsun geldim ya.
Ne zaman? Bir kere geldim.
Ya geldim, faydam olmadı sadece, sıkıntı o.
Onda da haram haram şeyi çalmaya geldi.
Hayır çalmadım da ama.
Çalmadı işte. Çalamadım da.
Hayır, gelmedim demeyelim, gel.
Hayır. Hayır. Hayır.
Zed geliyor.
Al onu bak, kefarete attım sana.
İki buçuk K param olmuş ya.
Gülmek peşinde rahatlat.
Al şunu arkadan. Heh, güzel. Ay sen al. Sen al.
Al hadi al.
Sen al. Sen al. Heh.
Gel gel şurada fight var gel.
Orada ölüyorlar, biz burada.
Mustafa vur Mustafa.
Ölme lan. Güzel. Mustafa çıkma o çimenlerden. Akif abi sana elveda.
Kim ya?
Ha, görüyorlar burayı da.
Mustafa kaç.
Hep Mustafa yüzünden öldük ya.
Evet Mustafa.
Hep Mustafa ya.
dört bir Vayne'imiz vardı. dört iki oldu senin yüzünden. Ben işine gidiyorum.
Akıyordum ya. Akıyorum şu an var ya, akıyordum ne güzel. yüz otuz milyon kesmişim.
Vallahi.
Hayvan gibi şeyim var. Bir sürü para aldı pezevenk şimdi.
Hala da kaçmadım ama Mustafa. Kaçtın. Ha, kill mi aldın? Güzel.
Ölecek ölecek şimdi amına koyayım, ölecek kesin. Çık çık orada durma. Ta şuraya kadar gel. Vurma la orada diyorum. Zed gelse alıp çıkacak.
Geliyorum lan.
Bekliyorum abi. Tank, tank geldi.
Bu Jhin bunu kesene kadar.
<coughs>
Evet. Şimdi sağlara inebilirim artık.
Şükür. <laughs> Nihayet.
Yettim, yettim.
Poşetler neredeydik ya?
Ne alacağız? Şunu alacağız.
Yetişemedim. Ondan da bir şey alamadım.
Gel lan buraya Nonoş. Nereye gidiyorsun?
Hadi güzel kessin onu.
Hı?
Lan dikkat et.
Bunu ben alırım kendime. Neyse salalım ya. Vurma lan. Vurma ha.
Akif abi oyunu bitirdi orada. <laughs>
Gezginler hiçbir zaman gerçek anlamda kaybolmaz.
Ne yaptınız orada ya?
Zed'i zaten sakat gönderdim.
Murat daha yeni maçlıyor şov dedim sana ya.
Bir kez daha vurdururuz abi.
Zayak.
Mustafa arkamızda bak Mustafa.
Zayak geldi arkanızdan. Ben de geldim. Tarik Bey burada. Çabuk bitti ya.
Nasıl aynı?
Easy.
Vallahi easy. A F K mı var adamlarda? Aha verdiler.
Ah siktir ya.
Geçmiş olsun. Güzel maçtı.
Tam zevk alıyordum ya.
Yeni maç, maç hemen. <laughs>